Herkese merhaba, ismim Emin Süme, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havacılık bilgi yönetimi yani AIM, AIM uzmanlığı hakkında kısaca bir bilgiler paylaşmaya çalışacağım. ÖSYM'nin 2020-2 tercih kılavuzunda Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nin stajyer AIM uzmanı ilanına çıktığını duyurdu. Bunun için bazı şartlar var. Nedir bu şartlar? YDS'den D ve üzeri puan almanızı istiyorlar. KPSS'den 70 ve üzeri puan almanız gerekiyor. Aynı zamanda 4 yıllık bir lisans bölümünden mezun olma şartı var. Havacılık Bilgi Yönetimi AIM nedir? Görevleri nelerdir? Nasıl bir eğitim süreci ve çalışma hayatı onları bekliyor? Bunlar hakkında kısaca bir bilgi vereceğim. Burada size aktardığım bilgileri AIM uzmanı arkadaşların dernekleri var. O derneklerinin internet sitesinden aldım. Siz de daha detaylı bilgiler ya da derneklerinin ne gibi çalışmalar yaptığını merak ediyorsanız açıklamalar kısmında linkini bırakacağım bu sitenin. Oradan girip biraz daha fazla bilgilenme şansınız olabilir. Şimdi havacılık bilgi yönetimi personeli ne iş yapar? Uçuş emniyetinin en üst seviyede sağlanabilmesi amacıyla hava seyir sefer sisteminin ihtiyaç duyduğu doğru havacılık bilgisini doğru yerde ve doğru zamanda kusursuz, kesintisiz ve anlık bir şekilde tüm kullanıcılara, yani kim bu tüm kullanıcılar? Pilot, dispeçer, uçak işleticileri, hava trafik kontrolörü ve talep eden diğer ünitelere bu bilgileri sağlamak. Bir uçak için bir noktadan diğer bir noktaya uçuş planlandığında AIM birimlerinin görevi başlar. Uçuşla ilgili gerekli olan bütün bilgilerin en hızlı, en doğru ve en etkin bir şekilde tüm kullanıcılara ulaştırılması ve bu bilgilerin uçuşun başlangıcından sonuna kadar her aşamada sunulması, hava seyri sefer sistemi içerisinde uçuş emniyeti ile ilgili can ve mal güvenliğinin sağlanması hususlarında tüm AIM birimlerinin görev ve sorumlulukları vardır. Bunların daha detaylı olan bilgilerini videonun ilerleyen kısımlarında paylaşacağım sizlerle. Ülkemizde AIM hizmeti Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, Hava Seyri Sefer Dairesi Başkanlığı, Havacılık Bilgi Yönetimi Hizmet Birimleri tarafından verilir. Şimdi istihdam edilen stajyer AIM personelinin eğitimi nasıl oluyor? Şimdi bu stajyer AIM personeli Devlet Hava Meydanları İşletmesi tarafından Ankara Esenboğa Havalimanı'nda kurulmuş olan dhmi Akademi'de en az 16 haftalık bir temel AIM kursuna gidiyorlar. Bu kurs bittikten sonra 3 haftalık da bir mesleki bilgi ve işbaşı eğitimi veriliyor. Bu eğitimler tamamlandıktan sonra Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından lisanslandırma işlemi yapılması gerekiyor. Bu pandemi süreciyle bu lisans sınavları birazcık sekteye uğramış ama onun düzenlemesi yapılacak. Nedir bu lisans sınavı? Bu lisans sınavı 16 haftalık temel AIM eğitiminde aldığınız kurstaki bilgilerin test edilmesini, sınanmasını amaçlayan bir lisans sınavı. Bu sınavdan da başarılı olduktan sonra atandığınız meydanda artık bir AIM uzmanı olarak çalışmaya başlıyorsunuz. Havacılık Bilgi Yönetimi personelinin başlıca görev ve sorumluluklarından bahsedeyim. Türk hava sahası ve havalimanlarına ilişkin tüm havacılık bilgilerini toplamak, Havacılık Bilgi Bülteni, AIP diyoruz biz ona, formatında İngilizce ve Türkçe olarak hazırlama, yayınlama ve dağıtım işlemlerinden sorumludur. Nedir bu AIP? Türk hava sahasında yer alan son değişiklikler, son güncellemeler, havalimanları, seyir sefer cihazları ve havacılıkla alakalı olan tüm bilgilerin yayınlandığı bir bildiridir. Türk hava sahasında uygulanan bütün kurallar, girilmemesi gereken tahditli alanlar, havalimanları ve aletle yaklaşma prosedürleri, VFR uçuş kuralları, bütün kuralların yer aldığı bir kitapçıktır. Hem Türkçe ve hem İngilizce olarak yayınlanır. Yurt dışından ülkemize gelecek olan pilotlar bizim bu AIP yayınımızı takip ederek hava sahamız hakkındaki en güncel bilgilere sahip olurlar. Bunların düzenlenmesi, yayınlanması AIM uzmanının görevidir. Uçuştan önce her hava aracının doldurması gereken uçuş planlarının ve ilgili uçuş emniyet mesajlarının yayımı, denetimi ve takibinden de sorumludur. Siz Türk hava sahasında bir uçuş yapmak istiyorsanız öncelikle bir uçuş planınızın olması lazım. Eğer uçuş planını sağlayacak yeterlilikte onay ve izinleriniz varsa, örneğin İstanbul'dan Antalya'ya bir uçuş planlamak istiyorsunuz. İlgili AIM ofisine giderek buraya uçuş planınızı sunarsınız. Onlar da sizin gerekli izin ve yeterliliğe sahip olduğunuzu onayladıktan sonra sizin uçuş planınızı onaylarlar. Uçuş planı onayladıktan sonra uçuşa başlayabiliyorsunuz. Uçuşa başladığınız andan bitirdiğiniz ana kadar AIM ofisi sizin uçuşunuzu takip eder. Yani inişiniz, kalkışınız, hangi rotaları izleyeceğiniz, bunların hepsinin takibi AIM ofisi tarafından yapılır ve diğer birimlerle koordineli bir şekilde bu bilgilerin devamlı güncel tutulması AIM ofisinin sorumluluğundadır. Uçuş operasyonu ile ilgili bütün personele havacılıkla ilgili herhangi bir kolaylık, hizmet, yöntem veya tehlikenin varlığı, koşulları ya da değişikliği hakkında yapılan uyarılar manasına gelen NOTAM uyarı işlemleri. Nedir bu NOTAM? Havacıları bilgilendirmek için yayınlanan bir bültendir. Orada işte girmemesi gereken tahditli bir saha olur, çalışma sahası olabilir ya da bir seyir sefer cihazının arızası vardır, onunla alakalı olabilir, pistte bir sıkıntı olabilir ya da lokal olarak bir havalimanında uygulanan bir prosedürün güncellenmesi söz konusu olabilir. Bu tip durumlarda bu güncellemeyi yapan ünite AIM uzmanı arkadaşa bunu bildirerek bunun uluslararası bir çapta yayınlanmasını sağlar. AIM uzmanı arkadaşımız da uygun formatlara, bu bilgileri uygun bir formata dönüştürerek hem ülkemizde hem de tüm dünyada yayınlanmasını sağlar. Böylelikle bir pilot gideceği bir meydandaki değişiklikler ya da rotası üzerindeki bir güncelleme var mı yok mu bilgi sahibi olabilir. Türk hava sahasını kullanacak tüm yerli ve yabancı uçuşların uçuş izninin yani permisinin olup olmadığının takibi, resmi tatil, hafta sonu ve mesai saatleri dışında Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü adına Türk hava sahası kullanımına izin vermek ve izinsiz uçuşların geri çevrilmesini koordine etmektir. Şimdi permi diye bir kavram var. Nedir permi? Türk hava sahasını kullanabilmeniz için almanız gereken bir izindir. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından verilir ve ülkemizdeki uzmanı arkadaşlarımız tarafından bunun takibi yapılır. Eğer ülkemiz üzerinden transit olarak gidecekseniz, kullanacaksanız hava sahamızı, bu izninizin olması gerekir. Eğer bu permi izniniz yoksa sizin Türk hava sahasına girebilmeniz mümkün değil. Bu yüzden bunların takibi, permilerinin alınıp alınmadığı konusunda AIM uzmanı arkadaşlara son derece büyük bir görev düşüyor. Ülkemizde çünkü izni olmadan ülkemiz hava sahasına giren bir uçak düşman uçak ya da bilinmeyen tehlikeli uçak sınıfına girer. Bununla ilgili çeşitli koordinasyonların yapılması, onun ülke sınırımızdan geri döndürülmesi, eğer inatla, ısrarla temasta gerekli hava trafik kontrolör ve ünitelerle temas kurmadan da hava sahamızı girmeye çalışıyorsa da askeriye ve diğer birimlerin bilgilendirilerek o uçakların önlenmesinin yapılmasının başlatılması, takibi ve koordinesi AIM uzmanı arkadaşlarımızın sorumlulukları arasındadır.
Uydu destekli arama kurtarma sistemi veya başka yollardan arama kurtarma ile ilgili ihbarları değerlendirmek ve ilgili kuruluşlarla koordineleri sağlamak da AIM uzmanı arkadaşlarımızın görevleri arasındadır. Bir pilot uçuş planı verdiğinde nereden nereye gideceğini, uçuşun ne kadar süreceğini, uçakta ne kadar personel, ne kadar yolcu olduğu, yakıtının ne kadar süre idare edebileceği konusunda uçuş planıyla birlikte AIM ofisinde görevli uzman arkadaşımıza bu gerekli bilgilendirmeleri yapar. Uçak kalktıktan sonra belirtmiş olduğu süreler dahilinde hala inişini gerçekleştirmezse AIM uzmanı arkadaşımız hava trafik kontrolörü ve diğer birimlerdeki görevli arkadaşlarla birlikte bu uçağı sorgulamasını yapar. Bu uçağın nerede olduğunu, en son bulunduğu pozisyonlar, herhangi bir yere inip inmediği konusunda bilgi sahibi olmaya çalışırlar. Eğer belirlenen bir süre içerisinde de bu uçak inişini yapmamış ve ilgili hava trafik kontrol üniteleriyle de temas etmemişse arama kurtarma operasyonunu başlatan ünite yine AIM ünitesidir. O yüzden çok önemli bir birimdir havacılıkta. Ankara'da aynı zamanda tüm Türkiye'deki arama kurtarma sistemlerinin olduğu bir merkezleri de mevcut. Ülkemizde meydana gelecek herhangi bir hava kazasında ya da acil durum deklare eden bir uçak olduğunda bunların tespit edilmesi, konumları Ankara'daki bu birimden yapılır. Aynı zamanda ülkemiz hava sahasında yapılan uçuşlarla ilgili yazılı ve sözlü kayıtları kalite yönetim sisteminde belirtilen süreye uygun olarak saklamak, rapor konusu olan kayıtların süresi dolsa bile ihtiyaç duyulacağı süre boyunca muhafaza etmekte AIM uzmanlığı arkadaşların görevi arasındadır. Örneğin İstanbul'dan Antalya'ya bir uçuş gerçekleşti ve daha sonra bu uçuşla ilgili bir hava hadisesi meydana geldi. Bu kaza kırım raporları, komisyonları olsun bu ya da meydana gelmiş hava hadisesiyle ilgili inceleme yapacak yetkin kişilerin ilk talep edeceği bilgiler bunlardır ve bunları da AIM ofisi tarafından temin edilir. O yüzden aslına bakarsanız AIM uzmanı arkadaşlar uçuş ve uçuş emniyeti açısından son derece gerekli olan bütün bilgilerin saklanması, muhafaza edilmesi, paylaşılması, güncellenmesi, uçakların, uçuşların takibi gibi çok fazla görevlere sahipler. Çok önemli bir bölüm olduğunu düşünüyorum.
AIM uzmanlığı hakkında çok genel kısa bir bilgilendirmelerde bulunmaya çalıştım. Eğer sizin kafanızda daha başka sorular varsa bu videoda veya derneklerinin internet sitesinde cevabını alamadığınız sorular varsa onları yorumlar kısmına yazarsanız en kısa süre içerisinde cevaplamaya çalışırım. Bence tercih edilebilecek çok güzel bir meslek dalı, uluslararası bir meslek, uluslararası bir geçerliliği var sonuçta. Havacılıktaki kariyer yönetimi açısından da güzel bir bölüm. Şimdiden tercih edecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Videolarımızın daha çok insana ulaşabilmesi için kanalıma abone olun, videolarımı beğenin ve bildirim butonunu açın lütfen. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.